Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top lane'de muhtemelen Renekton oynayacağım. Sebebi ise şu anda Nasus ve Sett picklendi. Bunlardan birisi jungle, biri top lane olacaktır muhakkak. Ya da Yasuo. Bunları üçünü de counterlayan karakter Renekton canlar. Hatta dikkat ettiyseniz burada bir Sett support görünme ihtimali var. Yani biraz saçma pick oldu rakipten ama genelde düşük elolarda böyle durumlar olabiliyor. Hani rakibi gördüğünüzde ulan kim karşında falan diyebiliyorsunuz. Bu arada Nasus gördüğünüz zaman karşısına Voli çekerseniz anasından emdiği sütü burnundan getiriyorsunuz, bilginiz olsun. Ama daha yeni videosunu çektik. Sıra Renekton'da. Renekton'u buradan aldık. Kardeşin kavgası. Şimdi arkadaşlar Nasus'ta attığımız fightlar her zaman uzun sürüyor bakın. Hiç böyle girip çıktığınız olmuyor. Erken seviyede kill almak istiyorsanız saldırıya devam girilebilir. Ama biraz da oyun uzadığında daha çok işe yaradığı için yenilmez tavsiye ederim. Ben yenilmez tercih edeceğim. Adam ezeceğimi tahmin ettiğim için demolish alıyorum. Yani tahrip alıyorum. Buradan da bir iyileştirme ve kalkan gücü alacağım. Aynen bu ürünlerle içeriye girebiliriz. Şuradan bir saldırı hızı tercih edeceğim. Flash isterseniz Ignite tercih edebilirsiniz ama ben bu oyunda TP ile oynayacağım. Oyuna girişimizi yaptık. Agresif bir oyun tarzı benimseyeceğimiz için Doran kılıcıyla giriyoruz. Yani bizim amacımız koridorda kalmak değil. Her fırsatta Nasus'un kafasına vurup vurup onu koridorun dışına atmak, TP'sini almak, base attırtmak, exp kaybettirmek ve tabii ki stack kasmasını engellemek. Şimdi hem Nasus'a karşı nasıl oynayacağınızı hem de Renekton'la nasıl oynamanız gerektiğini anlatacağım bu oyunda. Öncelikli olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Nasus arkadaşlar late game'de güçlü bir karakter. Yani bir level'ı güçlü bir karakter değil. Aery ile oynuyor. Aery AP oynandığında oynanan bir stil. Doğal olarak bu tarz bir dövüşçüye karşı AP oynadığınızda o kadar da verim alamayabilirsiniz ki Nasus'un AP versiyonu nerf yedi. Ki flash'ı yok bakınız. Bu da şu demek oluyor. Nasus hata yaptığında ölecek arkadaşlar. Peki Renekton'da nasıl oynamalıyız abi? Canlar, Renekton doğru koşullarda karşısında kim olursa olsun tek atabilen bir char. Ama bunu birçok insan özellikle düşük elolar hatta elmasa kadar bile bilmiyorlar. Çünkü Renekton'la pataküte skill basarak adamları kesemezsiniz arkadaşlar. Düz vuruş skill, düz vuruş skill şeklinde oynamanız gerekiyor. Bir. İkincisi öfke kontrolü bu char'ın her şeyidir. Öfkeniz yeterince varsa QW ile veya E'nin ikinci zırh kırmasıyla çok dehşet hasarlar çıkartırsınız. Rakip ne yediğini anlamaz. Şimdi koridora hemen geleceğiz. Minyona vurması engellemeye çalışacağım. Bu arada orada keşke W başlasaydım. Şu an hemen düz vuruş Q. Düz vuruş. Aa bu arada büyük hata. Aa benimle savaşamaz. Vuramaz, böyle bir şey yok. Düz vuruş. Yenilmezim stacklendi. Öfke bekliyorum. Bak öfke geldi. Bekliyorum. Flash'ı yok. Şöyle vuracağım. Bir tane düz vuruş çıkarsaydım iyi olurdu. Flash düz vuruş yapabilir miydim acaba onu düşünüyorum. Aa, onu, öl artık kanka, tamam. Öleceğini düşündüm zaten ama adam bir anda can yeniledi. Pasifinden doğal olarak yani. Burada adam TP atacak mı? Atacak. Ama minyon çok kötü kaldı. Ben burada base atarsam. Buraya pushlamadan base atamam. Hemen şöyle bir E hareketiyle buraya pushlasak tamam. Şimdi canlar adam son derece hatalı oynadı. Normal yani düşük elo bir oyuncu zaten. Hemen buradan bir iki tane uzun kılıcımızı çekelim. Hatta şöyle yapsak. İki uzun kılıç çeksek. Keşke param yetseydi ağır yara alsaydım. Çok güzel olurdu. Cellat buraya çok güzel olurdu. Buradan uzun kılıcımızı alıp çıkalım direkt. Burada TP atmayacağım çünkü koridor bakınız bana doğru geliyor. Ki Nasus minyonlara vuracak ve Koridor bana gelecek. Günün ilk oyunu, o yüzden elim biraz soğuk. İlk hamlede normalde flash, düz vuruş Q yapardım. Onu da söyleyeyim. Adamın da flash olmadığını bildiğim için. Ama o tepkiyi veremedim. Sıkıntı yok. Adam hata yaptı ve cezasını kestik. Şimdi ben bu adamı nasıl kestim arkadaşlar? Düz vuruş, düz vuruş. İlk başta Q'yu kullanmıştım. Q atacak pozisyondaydım ama 47 öfkem vardı. Bir düz vuruşa 52 olacaktı. 52 oldu, tak ondan sonra Q'yu bastım. Yani öfkeli Q kullandım. Acele etmedim skill basacağım diye. Bu adam Nasus piyasada yok şu anda. Minyon kaybeder burada. Minyon çok kötü kaldı Nasus için. Burada bir miktar minyonları kırpmam lazım. Önce bir tane keselim. Şunların birkaç tane eksiltmem lazım. Uzaklaşmam lazım. Öfke harcama pahasına uzaklaşıyorum. Minyonun hasar yememem gerekiyor. Bu arada işaret atalım oraya. Nasus SS'lerde çünkü. Oraya gidebilir. Bakın buraya bir tık kırpıyorum çünkü çok fazla minyon geldi üzerimize, yığıldı fark ettiyseniz. Benim minyonlarım çok hızlı ölecek ve ben çok fazla minyon tanklayacağım. Bu minyonları dondururken bana sıkıntı yaratır. O yüzden bakınız burada hemen kırpıyorum ufak ufak. Şimdi 3 minyonum var, adamın 6 minyonu var. Buradan yine şunu da kırpabiliriz. Bunu da kırpıyoruz. Tamam. Bir tane daha öldürebilirim. Gayet iyi olur. 2'ye 2 bırakıyorum her zaman ben. Yani benim dondurma mantığımda bu var en azından. Bazıları 3'e 1 bırakıyor. Hani genelde 4 minyon bırakılıyor. O yüzden bilginiz olsun. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz de kanalı ziyaret edebilirsiniz. Minyon kontrolü hakkında bir video çektik. Kanala ilk defa geldiysen dostum, bu kanal her şeyi öğreten bir kanal. Yani bildiğimiz her şeyi öğretiyoruz diyelim. Ama unutmayın ki benim size öğreteceğim bilgiler size minimum elmas yapar. Yeter ki siz bunu doğru uygulayın. Nasus bu arada piyasada yok. Oyunu kaybetti şu anda arkadaşlar. Yani şu an Çalı'da exp alıyor olması gerekiyor. Eğer bunu da yapmıyorsa, ki yapmıyor bence. Onun için top lane bitti. Çünkü full öfkeyim. Renekton'um. Base'imi attım geldim. Ve şu anda Nasus çıktığı gibi kafasına öyle bir hasar yiyecek ki koruda barınma ihtimali yok. TP'si de yok. Base atmak zorunda. Ben burada minyon donduruyorum ve exp alıyorum. Unutmayın ki top lane arkadaşlar bir adadır. Bunu her zaman söylüyoruz. Bu arada Kayn'in orada olmaması gerekiyordu. 500 tane ping attım. Asla ormancımla oynamam. Bilenler bilir. Ben takım arkadaşlarıma güvenmem. Her şeyi kendim yaparım. Bu yüzden map'e bakın falan değil. Kayn işaret atılmıştı orada. Çıkması gerekiyordu. Çünkü Ahri kapatıyordu. Nunu'nun geleceği belliydi. Kendi hatası. Ormancınız bu şekilde söylüyorsa tak diye küfürden report diyorsunuz. Kafanız rahat ediyor arkadaşlar. Nasus bu arada oyunu mu bıraktı? Ne yaptı anlamadım ki. AFK kalma lütfen ya. Şu an bot lane'im hard eziliyor. Yani daha dakika 5'te 2 kere öldüler. Yuumi de ölecek şimdi az sonra, Kai'Sa öldüğünde. Bu yüzden şu an bizim için çok tehlikeli. Koridorun burada kalması demek bizim için ne demektir? Bizim exp aldığımız, gold aldığımız ama Nasus'un hiçbir şey alamadığı, en önemlisi ise stack kasamadığı bir senaryodur. Şu an mesela bizim için bir aslında free win. Yani top lane üzerinden ama botumuz hard eziliyor gördüğünüz gibi. Dördüncü kill'lerini verdiler. Şurada bir vuruş E ile alayım bunu. Öfke harcamamak için E ile skill alıyorum. Tamam bak Nasus geldi. Böyle bir gelişi yok öncelikli olarak. E minyon atmasaydım şu an üzerindeydim. Dans ediyor. Yetsin kardeşim. Ben 6 level, o 3 level. Yaklaşabiliyorsun, minyona yaklaşsın. Bu arada şöyle bir şey yaparım. Tamamdır. Burada ulti açacağım çünkü adamın Ghost'a... Aa, Ghost yok zannediyordum ben. Tamam, Nasus geldi. Nunu geldi, Nasus diyorum. Gayet güzel. Öfke için açtım arkadaşlar. Ayrıca hare etkisi var. Açmamın sebebi buydu. Şuraya bir ward atalım. Ya da atmayalım. Dur, bunlar kurtta mı? Kurt aldırtmam onlara. Alıyorlarsa eğer.
Almıyorlarmış. Tamam. Aa, bu arada nasıl öldü? Şu an çünkü W'sunu da Ghost'unu da kullanmıştı. Nasus düşük elo bir oyuncu arkadaşlar. Gayet normal. %100 öfkeyim. Hemen düz vuruş tık W Q tık ikinci E bir düz vuruşta. Harika. Şöyle bir dolanmaya çalışayım. Dolanamadım. Bunun şeyi bozuk zaten yeteneği. Nasıl yani? Tam range'de kaldım. Bu arada burada kesip ölebilirim adamı. Öfke biriktiriyorum. Tak. Hatta ölmedim mi? Tamamdır. Gördüğünüz gibi abi burst'ü böyle oluyor öfkeyle birlikte. Yani öfkenizi doğru kullanın yeter ki. Ben CC'nin süresi uzaması için W'dan kullandım. Q kullandığınız zaman canınızı çok güzel yeniliyorsunuz ve süper hasar veriyor. Ve gördüğünüz gibi o noktaya geldik. Yani koridoru ezdiğimiz, Demolish'le artık rahat rahat koridoru ittirebileceğimiz noktaya geldik. Şu W bitmeden şuna basayım. Tamam. Tık. Bakın şimdi öfkeyle. Aa, bak bu kötü oldu. Burada çıkmam lazım. Normalde şöyle ittirecektim ama Nasus çok hızlı geldi cidden. Beklemiyordum. Sıkıntı yok. Şuradan geri çıkalım. Şimdi arkadaşlar diyebilirsiniz ki abi karşındaki adam kötü oynuyor. Cart curt. Her zaman söylüyorum. Karşımdaki adam tabii ki kötü oynayacak. Çünkü adam düşük elo. Zaten bu adam kötü oynamayacaksa kim oynayacak abi? Hemen buradan bu arada Cellad'ı alsak mı? Erken bunun için. Yoksa Botur'a mı gitsem? Botur bitmiyor değil mi? Bitmiyor. Tamam. O zaman bak buradan kazmayı alıyoruz. Bir tane ağır yer çekiyoruz abi Cellat'tan. Ondan sonra Botur'a devam ediyoruz. Çünkü Botur bitseydi direkt alacaktım. Bunu alalım. Bir tane de çizme alayım, hareket hızı olsun. Şuraya TP'mi atayım tempo için. Cellat çok önemli arkadaşlar. Özellikle Nasus matchup'ında. Çünkü köpek gibi can yeniliyor. Onu engellediğiniz zaman gerisi çok kolay. Aynı şey Nunu geldiğinde de işe yarayacak. Tamamdır. Şimdi minyonlar gelecek ya. Gelemeyecek abi. Tamamdır. Şöyle hemen yaklaştım. Tık skill'lerimi attım. Evet abi niye böyle üzerine attım? Direkt tek atacağım çünkü. Tamamdır. Bunu zaten biliyordum. Adam üzerine sadece klik attım dikkat ettiyseniz. 10 milyon almam lazım. 10 milyon gold'u lazım. Tamam. Burada E fullleyeceğiz ikinci olarak. Şöyle arkadaşlar genellikle zırh kasan char'lara karşı her zaman E fulllemeniz gerekiyor. Burada şuradan bir tarif alalım. Tak. Tamamdır. Şöyle uzaklaşalım. Gayet güzel. Düz vuruş Q. E ile uzaklaştım. Yaklaşırsa bir düz vuruş W yapacağım Nasus'a. Tamamdır. Minyona yaklaşmak yasak Nasus için ama şu an 6 oldu. Tehlikeli. W'sunu kullandı. W bittiğinde üzerine atlayabilirim şu anda. Artık güvendeyim. Şöyle bir can çekelim. Tamamdır. Hemen gidip erik yiyeceğim şimdi. Böyle bir sorun var. Nasus canını çok rahat doldurabilen char'lardan birisi. Burada bir erik bulmam gerekiyor benim şu anda. Bulamazsam sıkıntıya girecek. Neyse. Şöyle bir görüş alalım. Koridorda kalmam biraz sorun. Ama koridorda güçlü olduğum için ve Nasus iyi oynamadığı için rahat edebilirim. Tamamdır. Şurada abi güzelce minyonları ittirdik. Bir resetimizi alalım. Bir sonraki bir arabalı. İttiremeyecek Nasus. Koridor burada tutması lazım. Böyle Q alabilmek için. Base atmayacağım. Nasus donduruyor minyonları çünkü. Aa bu arada totemi kıracaktım. Tamamdır. Şöyle bir W'ye yaklaşalım. Gayet güzel bir takas elde ettik abi. Adam manası bitti. Skill'in döndüğü gibi şu an Nasus kesebilirim. Kayn oraya işaret atıyor ama hani canınızdan çok az. Hiç neyse. Burada Nasus'un kasılmasına engel olmak daha okey. Tamamdır.
Şu plate'imi alıp böyle gideceğim. Plate'imi aldım, çıkıyorum şimdi buradan. Adamı kurt aldırmamak için gidiyorum. Ama Ahri de burada. Yani bir tık sıkıntı. Tak, düz vuruş W. Gayet güzel. Adamın ultisini engelledik. Ahri'den çok gereksiz bir flash. Gayet güzel. Ulti yükleri yok muydu? Yanlış mı gördüm? Arkadaşlar plate alıp öyle gittim. Her zaman kendi güçlenmeme önce odaklanıyorum. Takımın ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu arada niye mahvolmuş alıyorsun? Ben sadece Morde ve Nasus matchup'ında bunu yapıyorum arkadaşlar. Sebebi ise adamla çok fazla düz vuruş fight'ında kalıyorsunuz Nasus'la. Bunun cevabı olması için Botrk çok işe yarıyor. Yani normalde mesela Renekton'un aldığı itemlerden birisi değildir. İşe yarar. Ama her zaman almaz. Hem bunu patlatalım. Tamamdır. Şöyle bir hareket yapsam. Alabilecek mi? Hop, çıktım ben. Oy, bu arada bir canla kaçtım. Orası tehlikeli. Biraz dikkatli ol. Genç çıkabilecek mi? Umarım çıkarsın. Nunu burada değildir değil mi? Aynen, botta, tamam, harika. Base'ini burada atabilirim. Benim amacım takasa gelip çıkmaktı bu arada arkadaşlar. Yani base atıp geri gelecektim sadece. Amacım fight uzatmak değildi. Şimdi bu adamların CC'leri fazla. Burada Merkür'lük bir maç bu arada. Gold'umuz yetmiyor. O yüzden ne yapacağız? İteme gideceğiz abi. İtem ne? Sterak. Devam. Niye Sterak? Maçta çok öndeyiz. Hasarımız mahvolmuş da çok iyi durumda. Normalde hız kesen falan tercih edebiliyorsunuz. Çok yakışıyor. Ya da karabalta. Ama ben burada Sterak alarak kendimi tanklaştırıyorum. Yani şu anda bana Nunu vesaire all-in yapmak isteyecekler. Üzerinde çok güzel bir shutdown var. Ve Sterak hem atak arttırıyor abi. Hem tanklık veriyor. Hem kalkan veriyor. Ne ararsanız veriyor. Tamam. Adamın ghost'u var. O yüzden yetişmem biraz zor. Tamam, zorlamayacağım. Hemen gidelim buradan push alalım. Adamın canı az. Ultisi yok. Ghost'u yok. Benim için çok güzel bir senaryo aslında. Oyun çok hızlı ilerliyor. Böyle oyunları çok severim. Şu an bot, fed, mid iyi durumda. Rakibim mid'i. Ama biz de çok iyi durumdayız. Hemen bir takas. Base atmak zorunda. TP'si yok. Ve ben kuleyi aldım arkadaşlar. Düz vuruşlarla canımı yeniliyorum. Zaten mahvolmuşlar üzerimde. Ekstra bir şey yapmama gerek yok. Nasıl kesmeme de gerek yok. Zaten CS'te adama öyle bir diff attık ki yani. Adam gayet normal düşük elo. Düz oyuncu yani işte. Tak. Kuleyi aldık abi. Botumuz eziliyordu ama bakın biz ondan önce kuleyi aldık. Bu ne demek? Evet, biz daha fazla eziyoruz. Hemen buranın push'unu aldık abi. Hemen resetimizi alıyoruz bakın. Gold var üzerimde. 1000 gold. Hemen Merkür'e gidiyorum. Bu arada Ahri base'ini bozacak mısın? Bozacaksın. Tamam. Charm'ı yemedik. Problem değil. Buraya gelmesi Ahri'nin gayet okey. Şuraya görüş attı. Ormanı bir görüş alalım. Tamam, şöyle bir ufak bir hasar verelim. Ufak bir hasar verelim. Adam ultisini alırsam çok iyi olurdu. Şöyle ultimi basayım ben de. Burada çünkü olay çıkacak. Q'yu bekletiyorum. Tak, şöyle bir can çekeceğim çünkü. Aa bak, onu atarsan ölersin kanka. Onu atarsan ölersin. Charm bekliyordum sabahtan beri Q basmak için. Şimdi canlar, niye burada böyle bir oyun oynadık? Q'yu niye beklettik? Q müthiş can çekiyor ama rakip bunu bilmiyor. Rakip bilmediği için de değerlendirmiş olduk. Sadece sakin kalarak aslında rakibin hatasını değerlendirdik. Beni keseceklerini zannediyorlardı ama çok güçlüydüm. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar güçlü bir Renekton'a giderken iki kere düşünmelisiniz. Rakip de birisi kasılmışsa onun dışındaki koridorlarla oynayın. Örneğin botta şu anda adamlar hakimiyetlerini arttırmak varken bana geldiler. Ve ne oldu abi? Ben gücüme güç kattım. Böyle maçlarda aman diyeyim. Bota bir TP'm var rest alıp.
Artık yokmuş. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çözeceğiz. Eşya bitirmek daha okeydir. Bunu alıyorum. Bir tane MR alayım, geçeyim. Buna kuleye vururlar mı? O kuleyi aldırtmayacağım. Hemen şöyle bir TP'mi atayım ben. Bir sembol çıkarttı abi Yasuo. Hadi bakalım yakışıklı. Ultim yok şu anda. Şöyle bir adam kalkanını alalım. Hata yaparsa takasa gireceğim çünkü. Oturum ve karabaltam var. Şu an çok güçlüyüm ama onlar farkında değil. Tek sıkıntı ultimin olmaması. Güzel. Aa, öldü. Dua etsin bu arada W'm yok. Öfkeli W'mu kullandım. Şu an Nasus'u çok serbest bıraktık. Buradan kule almamız lazım. Kayn çok kötü oynadı. Ne yapıyor Kayn? Tamam, şuna bir WCC. E. Flash attım mı burada ben? Tamam, atmama gerek kalmadı. Attım, tamam. Tamam, bir can çekelim. Yasuo çok kayıyor. 8 saniye baitleyeceğim. 8 saniye baitleyeceğim.
Kaosla birlikte yürü.
Tamamdır. Şurada bir Q ile can çekelim. Tamam. Evet. Gel bakalım. Güzel. Bu arada ya şu hareketten nefret ediyorum ya. Şunun hareketinden. Q basmam lazım. Can çekeceğim. Tamam.
Dirayetle saldır.
Çok güzelsin. Exhaust harika exhaust bu arada. Bravo. Baitleyeceğim demiştim zaten. Hemen gelelim kuleye alalım şimdi. Arkadaşlar orada şöyle bir sıkıntı oldu. Nunu'nun şu topu beni çok delirtiyor abi. Çok büyük bir range'i var. Ve ben genellikle E ile mesela dışarıya atıyorum onu yeteneğimi. Bu arada şunu al. Geçemeyecek oradan. Tamam. Bak şimdi setin aklını alacağım. Şunu al. Tamamdır. Bak şimdi kalkan basacak. Kalkanı sildim. Tak yat oğlum aşağı set. Kill almıyorum. Tamamdır. Burada restimi alabilirim artık. Maç bitti arkadaşlar. Ben şu an acayip gold olarak öndeyim. Sterak'a gidecektim. Karabalta'yı görünce gözüm döndü. <laughs> Merkür çektik. Hemen bunun alt itemlerini alacağız. Bunu buradan sat. Kazma al. Devam. Sıra midde. Şunu alacağım. Nasus aldım arkadaşlar. Nasus şu saatten sonra oyuna dönemez. 100 Q'su var. Onun dışında adamın gold'u yok. 0-5 durumda. Farm atamadı. Hiçbir aktifliği yok. Bense çok daha güçlüyüm şu anda. Ve Ahri botta. Ya da topta bilmiyorum. Hani topta. Çünkü orada öldük şey. Kayn çünkü orada öldü. Hemen tahriple şuraya alalım hızlıca. Ulan kule biten vuraydınız bari ya. Tamam şöyle bir uzaklaşalım. Veigar geliyormuş. Gel oğlum yakışıklı. Yani Q'larını alıyorum senin ama Allah affetsin bir sebebi var. Bunu almayalım mı Veigar'cığım? Veigar gelirse bunu çok rahat alacağız. Aynen tamamdır. Gelmesi de alacağız da. Hemen tık W. Alabileceğim mi? Tamamdır. Bu saldım arkadaşlar dikkat ettiyseniz. Maçı taşıyacak kişi ben değilim, Veigar. Ha şu an ben taşıyorum ama bundan belki bir 5 dakika 10 dakika sonra taşıyamayabilirim. Her zaman oyunun önünde olmam gerekiyor benim. O yüzden buradan baskımı sağlıyorum. Şuna vuralım. Bir tane kurdumuz var. Keşke kurdumuz olsaydı. Tamamdır. Baskı kurmaya devam ediyorum. Nunu burayı tek başına tutamaz. Adamların gelmesi gerekiyor buraya. Gelmiyorlarsa ben burayı alırım. Nunu yaklaşırsa ölecek bu arada. Tamamdır. Oyun çok hızlı geçiyor. Çünkü ben güçlüyüm arkadaşlar ve gücümü kullanmak istiyorum. Ben bota gideceğim. Sterak da bitti. Harika. Şuraya geliyorum. O Yasuo az önce çok kayıyordu. Bir kere tokatladım. İkinci kez tokatlamaya geliyorum onu. Bak bak girdiği yerlere bak terbiyesizin. Yine de kestiler mi? Bensiz kestiler galiba derken. Yasuo bir can. Aa şaka, Yasuo ölmüyor. Tamamdır.
Tamamdır. Devam ediyorum. Öfke barım olsa kalkanı sileceğim de tamam. W'mu o yüzden bekletmiştim. Zaten Kai'Sa ölmeyecekti. Devam. Hemen resetimizi alalım. Eşyamızı bitirelim. Ondan sonra takımla oynayalım. Hemen top'tan push alacağım. Buradan ne alınabilir? GA çok iyi olur. Şunu alacağım. Çıkacağım direkt. Şimdi top'tan push alacağım arkadaşlar. Çok rahat oynadı orada bizim çocuk. Ona bir kendimizi hatırlatalım. Hemen top'tan push'umuzu alalım. Temizleyelim. Ondan sonra takımın yanına dahil olalım. Evet. Şöyle bir slow şeyi verdim CC'yi. Hadi Kayn bir şey at kanka. Bir W atsan slow yiyecek adam. Aa. Duruyorsun ya boş boş. Yetişemem ki ben o adamı. Tam bitti artık yani. Başta atsa adama yetişeceğiz. Şu an TP'mi saklıyorum arkadaşlar. Bir fight'ın çıkmasını, olayın çıkmasını bekleyeceğim. Kai'Sa bakın 4-9. Maçta şu an biz olmasak dümdüz lose zaten maç. Ama biz elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Orada savaşılmamalı. Yani oraya ne yapayım ki ben şimdi? Mid'in kulesi koruyalım. Tamam, bir TP bakayım buraya. Kuleye vurmasınlar. Sett'i de öldürdük galiba. Flash attı Sett. Gayet güzel. Tamam, şuraya bir CC atayım. Tak, düz vuruş. Düz vuruş Q. Adam o çok tank ya. Ha, çelik yürek mi? Aynen. Haşmetli çelik yürek build'i. Çok tank. Botu kalmamızın avantajı bu adamı rahat keseceğiz. Ama yine de çok güçlüler şu an. Mid'den push alalım. Botu da galiba Kai'Sa'dan kazanmış. Harika abi. Devam edin. Şuna işaret atayım şöyle gidin diye. Ben üzerime adam çekeceğim. Bu arada oyun çok güzel geçiyor. Seviyorum yani. Böyle takımımız ezildiğinde çok keyifli oluyor oyunlar. Benim videolar böyle daha keyifli oluyor. İşte bu maçı kaybetsem atarım şu an. Çünkü yapacağımızı zaten yaptık. Bundan sonra daha ne yapacağız? Şöyle bir tek atayım sana. Tamam, charm yok çünkü o yüzden girdim bu arada. Ona da girmem. Bak gene gördünüz mü bak. Neyse. Tamam, burada kaldım. Yapacak bir şey yok. Sett gelsin de. Steram var şu an. Bilmiyorlar. Takım desteğe gelse burayı keseriz. Şöyle bir Q basalım, canımızı yenileyelim. Tamamdır. Hemen uzaklaşalım. Tak, uzaklaşalım ile. Gerek kalmadı. Bu gerçek hasar çok vurdu ya. Güzel. Arne skill'ine dodge'ladık. Süper. Takımın gelmesini bekliyordum tam. Aa, burada sonsuz kin geldi. Hemen rest alıp görevi tamamlamalıyım. Bu çocuğun ghost'u yok. Hemen gidip kesmeliyiz onu. Keşke zırh almasaydım. Bunu alsam daha mantıklıydı. Neyse, zırh eşyasını alalım. Tamam, sıkıntı yok. Bir sonraki base'imizde bitiririz C'yi. Top'tan gidiyorum. Nasus kesmek zorundayım şu anda. Çünkü sonsuz skinli arkadaşlar. Ultinin bekleme süresi bir saniye mi uzuyor. Yani avantajlı bir şey. Bunu Nasus'a vermek istemeyiz. Özellikle de late game'de güçlenecek bir Nasus'a. Şöyle bir gitsin buradan. Nasus neredesin? Gel bakalım yakışıklı. W hemen tık. Düz vuruş Q. E'mi kullanmıyorum. Adam takıldı lan. Adam minyon blok yedi. Tamamdır. Sonsuz kin'i aktif hale getirdik. Getirdik evet. Sonsuz kin çalış. Aa. Niye çalışmıyor? Ha, ultisine. Tamam. Nasus'u Renekton'un ultisi sahip. Tamam, okey. Bu arada takımı kaybetti. Ha, bu çok üzücü bak. Ben kin almak için Nasus'a gitmiştim. Problem değil, tamam. Split atalım abi buradan. Zaten şu an ejder almaları çok bir şey ifade etmiyor. Takım ölmeseydi iyi olurdu. Bir de FF mi veriyorsunuz cidden? Anlıyorum abi, enteresan. Yasuo 160 milyon kesmiş. Yani Yasuo maçı taşıyacak kişi ya da ben. Buradan inhibitor kulesini açmam lazım.
Ahri geldi. Aa, bu arada cidden mi? Aa, şaka mısın ya? Abi kule ölse ulti açacağım, çok rahat edeceğim. Çok enteresandı peki. Unlucky oldu ya, orada minyon blok falan yedim, tatsız. Ama bu maçı kazandıracağım, herhangi bir sıkıntı yok. Bu niye titriyor? <laughs> Bu ne böyle? Çık oradan Kai'Sa. İşaretimizi attık. TP'm yok şu anda. Yürüyerek gitmem lazım. Üzerinde çok altın var ya. Kai'Sa öldü, okey. Ben geliyorum oraya. Tek başıma orayı biraz zor oynarım ama bir şeyler yaparız. Direkt üzerine yaldır yaldır gidebiliriz şu an. Tamam. Direkt flash bastı. Aa. Merkür almanın avantajları diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Biraz bekliyorum. Biraz yavaş oynayacağım. Şöyle bir şey yapsam. Bir destek. Bir destek gelirim bana. Bir destek gelirim bana. Bence gelir. Ah be, Q dönmedi. Sett çok sıkıntı şu an ya. Big Boss gibi. Tamam neyse, takım toparladı burayı. Şuna gel. Şöyle Baron'u aldırtmam lazım buraya. Baron.
Bunu gömmemi ister misin?
Bakın abi, böyle alttan yazıyorsunuz. 500 tane ping atıyorsunuz. Şöyle 500 tane ping atıyorsunuz, yazıyorsunuz. Bu Baron'u almamız gerekiyor. Ama onlar nasıl kovalıyor? Peki. <laughs> Ben genelde Baron'u aldığına kadar böyle biraz akla kare seçiyorum ama olsun. Nasıl ne durumda? Güzel, ölmedi en azından. Orada ben yaşasaydım yani Q'm dönseydi şurada şu an Baron'u almıştık. Base TP yapardım, çok iyi olurdu. Olsun olsun, sıkıntı yok. Ama TP'm var şu anda, o yüzden split'e gidebilirim rahat rahat. Kuşumuzu da almışız. Ama hemen geldim oraya. Ah be, TP bastığım yere bak. Evet, gel oğlum bana. Tamamdır. Yasuo'yu aldık. Set de alırız. Set de alırız, hiç sıkıntı yok. Arkası yok. Tamam, onu dodge'ladım. Süper. Harika. Tamamdır. O ah. Gel buraya. Ah be. Abi çok yakında ama var ya, dibindeyim adamın ya. Öyle. Uzaklaşalım. Charm'ı dodge'ladık. Harika. Şöyle üzerime adam çekmem gayet okey. Veigar orada ölmeseydi, biraz daha yaşasaydı çok güzel olurdu. Tamam, orada bir destek gerek var mı? Yasuo tamam, nasıl kapatmış? Hemen buradan destek atayım. Kai'Sa buraya gel. Yanlış yere gitti Kai'Sa, neyse. Sıkıntı yok. Şu kuleyi alırsak gayet okey. Ölmesek süper olur. C'miz var. Tamamdır, ben burada uzaklaşıyorum abi. Hiç minyonlar ittirme gibi derdim yok. Zaten kuleyi aldım. Reset alalım. Şu eşyayı Zaun yaparım herhalde. 2-300 tamam. Şöyle bir tur bekleyelim. Yani Yuumi niye yerimizi gösteriyorsun Yuumi? Tamamdır. Bu çocuğun öfkem dolsun. W'sunu kapatacağım. Kimse yok mu? Böyle kalkanı silelim. Gayet güzel. Tamamdır. Burada oynarız. Takım oynarsa umarım. Ben bayağı tanklıyorum çünkü şu an. Tek yapmaları gereken sıkmak. W attım. C'im var. Sıkıntı yok.
Tamam, C'yi vermek istemiyorum. Harika. Ya, al inhibitörü. Buradan nasıl şeye döneceğiz? Şöyle bana spamlayalım. Bitiremezsin, gel. Bitir Renekton diyor. Oğlum minyon yok, gel şuraya. Canman vardır, gel buraya. Şuraya Baron'a lütfen gelir misiniz artık ya? Of çok zor. Bir elmasları sokamıyorum, bir düşük elolar abi şu Baron'a. Neyse nasıl kestik mi en azından? Aa, ölmeyin. Tamam. Gel Baron'a. Yalvara yalvara abi neşe getirttim adamlara en son. Umarım alabiliriz. Adamlar doğdu gerçi ama. İşte Renekton oynarken abi hep maçta bu şekilde eşit olmalısınız. Yani hep önde olmalısınız. Pardon. Yanlış söyledim. Her zaman abi önde olacaksınız. Buradan Zaun'u alalım. Ekstra can gelsin. CC için aslında Merkür aldık ama bir CC için daha şu bence alınır ya. Bunu yapıştırdım abi, devam. Yuumi'den benimle oynamasını rica ettim. Benle oynarsa zaten maçı direkt kazanacağız abi. Şu an ekstra bir şey yapmamıza gerek kalmayacak. Çok güzel bir canım var. Çok tanklarım. Çok güzel vuruyorum. Tek yapmaları gereken benimle oynamak. Ama Yuumi ve Kai'Sa top'ta üzücü. Adamlar 5 kişi burada. Tap'tan push alsınlar. Sıkıntı yok. Ben midden şöyle bir push'u destek olayım. Sett beni kovalayacak burada. Tamamdır. Hemen buradan uzaklaşalım. Tap'tan minyon gidecek zaten. Ben o yüzden burayı tutsam yeter şu an. İşaret tutuyorum top lane'e. Kai'Sa dikkat et diyorum. Sana geliyorlar diyorum. Şuradan hemen süper minyonu bir baron bulaştırayım derken gelmiyorlarmış. Devam olun Kai'Sa. Top'ta fight çıkarsa eğer Kai'Sa'ya giderlerse ben buradan devam edeceğim. Tamamdır. Kai'Sa'ya gittiler ama Yasuo tek başına gitti. Hemen şöyle bir TP atamıyorum çünkü 3 saniyesi var TP'nin. Yaşa oğlum Kai'Sa. Yok. Kuleyi de alamadım. Çok kötü oyun. Ama sıkıntı yok. Bu maçı umarım tutabilirim abi. Şu an çok zor çünkü benim için. Takımda neredeyse hiç kimse bir şey yapmıyor canlar. Şöyle bir tabela basın isterseniz göstereyim sizlere. En azından Ahri'yi falan benden uzak tutsa şu Kayn bir işe yarayabilir. Tamamdır. Ben bunu uzaklaşmam lazım. Teşekkür ederim Veigar'cığım. Çık buradan. Bana gelecek o. Ben de buradan geçeceğim. Tamam. Veigar yakalanmasa ben kaçarım. Kai'Sa yok. Yuumi yok. Yuumi'nin benimle oynaması lazım. Tek şart bu. O biraz riskli bir hareket. Tamam. Burada yemiyorum arkadaşlar. Tamam, burada bir flash atacağım. Tamam. Çok canım azaldı çünkü. Hemen rest alıyorum. Geliyorum. Güzel. Yuumi onu kestiler. Tamam. TP atabileceğim bir yer var mı? Yok. Ward mort herhangi bir şey ya. Şuraya bir TP atayım abi. Yetişeyim en azından. Bir tane de sıvışma alayım. Geldim. Tamam. Şöyle nasıl tutalım. Güzel. Nasıl çıkamayacak CC'den? Tamam. Mükemmel abi. Buraya aldık. Hemen midden push alalım şimdi. Güzel. Sett burada çok kaldı. Harikasın bu arada. Tamam. Güzel bir W bastı ama Veigar ölme. Tamam. Kazandık mı abi burada? Maçı burada kazandık galiba ya. Yasuo'yu da avlayacağız. Nunu gelecek, yetişemez. Tamam. Hem ultim var abi hem GA'm var. Çok iyi bir durumdayım. Tamamdır. Hemen şuna bir slow CC koyalım. Buradan buraya kesmemiz lazım. Gelin. Gelmiyorsunuz. Tamam. Nasıl geleceksiniz? Vur kuleye. Kuleye vurması lazım. Tamamdır. Ben kuleye vuruyorum abi. Canımdan çıktığı gibi vuruyorum valla. Yarım yokmuş gibi kuleye vuruyorum şu an.
Tamamdır. Şöyle bir şey yapsak C'im var. Şuna vur. Hiç umurumda değil abi şu an Nasus, bitir maçı. Elimize sağlık. Oo, zor maçtı. Elimden geleni yaptım abi gerçekten. Çok da keyifli bir maçtı. Rekabeti yüksek böyle maçları çok severim. Her ne kadar düşük elo da olsa arkadaşlar rakip o kadar da düşük elo değildi. Ama hani tabii ki mesela Nasus düşük eloydu. Çok belliydi. Takımımız genel olarak o kadar iyi oynamadı ama bence Veigar aralarının en iyisiydi. Baktığınız zaman hani orta elo düşük elo karışık bir maçtı. Böyle maçları nasıl kazanırsınız? İşte böyle arkadaşlar. Adamların hatalarını değerlendirerek, doğru oyunlar oynayarak kazanırsınız. Yani maçı resmen sırtımıza aldık, taşıdık. Yaptıklarımı tabii ki yapmanızı kimse sizden bekleyemez. Çünkü bu bir tecrübedir. Ben sezon 3'ten beri bu oyunu oynuyorum. Ne kadar ara versem de Master Elo'da bir oyuncuyum ve bu maçı benim için taşımak kolay olabilir. Ama sizler kendinizi geliştirerek sizler de taşıyabilirsiniz. Nasus'a bu arada sakin kalıvereceğim. Şöyle abi bu arada yanlışlıkla çıktım. Hemen istatistiklere bakayım. Bu arada kaç tane? 4-5 tane mi ne GG geldi. 6 tane galiba. Teşekkür ederiz. Şimdi canlar öncelikli olarak abi 19.500 altın. Yaklaşabilen yok. Aramızdaki minimum 3000 altın var. Çok iyi bir rakam. KDA'mız zaten konuşmaya gerek yok yani. Çok temiz KDA, çok temiz farmla oynadık. Takım biraz daha aktif olsaydı oyunda ben mesela split atarak maçı direkt bitirebilirdim. Ama o noktaya gelemedi maalesef. Sürekli rakipten bir item, iki item önde olduğum için, hatta bazı kişilere göre 3 item önde olduğum için oyunu tutma fırsatı yakaladım. Ve asıl olay hasar abi. 60.000 hasar vurmuşuz. Yani dehşet hasar dağıttık bu maçta ve dehşet hasar tankladık. Şuraya mesela alınan hasara bakalım. Bak alınan hasar bak tak. Bir rakibin setine bak bir de bize. Yani adam mükemmel tanktı. Ona rağmen biz çok iyi hasar tankladık. Çok iyi iyileştirme yaptık. Ve benim en ilgilendiğim konu ne abi? Her zaman kulelere toplam hasar. 23.300 abi. Oyunda etkimiz çok belli oluyor. Dediğim gibi kimse sizden böyle bir performans bekleyemez. Eğer gold bir arkadaşınız varsa ve maçı bu şekilde taşımanızı sizden bekliyorsa onun sözlerini çok aldırmamanızı öneririm. Kendinizi geliştirin. Oyun bilginizi geliştirin. Zaten bir şekilde lig atlarsınız ve gelişirsiniz diyorum. Çok kolaymış gibi gösterenlere aldanmayın. Bu çok kolay bir şey değildir. Kendinizi geliştirmek belki binlerce oyun gerektirir. Zaman harcamanız gerektirir. Bir karakterde ustalaşmanız gerektirir. Yiyeceğinizi, vuracağınızı, fight'ta nasıl oynamanızı bilmeniz gerekir. Bunların hepsi birleşince zaten oyun bilgisi oluşuyor diyelim ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.